Yay burcu ve yükselen burcu Yay olanlar, iki bin yirmi üç yılının bu son ayı Aralık ayı ile ilgili size gökyüzü gündemi ve size olan etkilerini buradan sizlere anlatmaya çalışacağım. Hala YouTube kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı ve danışmanlıklar hakkında da bilgi almak istiyorsanız hem Instagram'dan hem de WhatsApp hattından asistanımla irtibata geçerek tüm danışmanlıklarım hakkında çok detaylı bilgi alabilirsiniz ve aynı zamanda hakkınızda merak ettiğiniz tek bir sorununuz dahi varsa astro houses nokta com sitesinden gerçek astrologlar tarafından ve sizin kendi haritanız üzerinden çok detaylı bilgi ve sorularınıza çok net cevaplar alabilirsiniz. Videonun altına zaten tüm linkleri bıraktım. Oradan size uygun olan bölüme giriş yapabilirsiniz dedikten sonra şimdi başlıyoruz sevgili yaylar. bir Aralık'ta Merkür Oğlak Burcu'na geçişini yapıyor. iki bin yirmi üçün bu son ayında öncelikle tabii ki ben buradan sizlere şöyle bir gezegen hareketlerinden bahsetmek istiyorum. Ondan sonra da ne zaman ne yaşayacağınıza dair bilgiler tabii ki elbette ki vereceğim. Ama bu gezegen tarihlerini verirken sizler için de çok önemli tarihler vereceğim. Bunları lütfen not edin ve şimdi başlıyoruz. dört Aralık'ta Venüs Akrep Burcu'na geçiyor ve, e, burada Venüs sizlerin hayatına çok güzel şeyler getirmeye başlayacak ve uzun zamandan beri de Neptün'de biliyorsunuz retrodaydı zaten. O da dokuz Aralık günü Neptün'de artık normal seyrine devam edecek ve on Aralık'ta saat on onda Merkür gerilemek üzere durağan pozisyonuna girecek ve on üç Aralık günü akşam saatlerinde sıfır iki otuz üçte de biz Yay burcunda bir yeni ay yaşayacağız. Şimdi on altı Aralık'ta artık Merkür kesin retro hareketine başlıyor ve yirmi iki Aralık günü de Güneş artık Oğlak Burcu'na, e, geçişini yapacak. Buradan tüm Oğlak Burçlarının yaş günlerini de aynı zamanda kutluyorum. yirmi üç Aralık günü bu sefer Merkür artık Yay burcuna geçişini tamamlayacak ve Şiron'da çok çok uzun zamandan beri retrodaydı ve yine bu Aralık ayında yirmi dört Aralık'ta Şiron'da normal hareketine dönmek üzere önce station pozisyonuna girecek ve yirmi yedi Aralık günü aralığın son zamanlarına yaklaştığımız bu günlerde akşam saatlerinde sıfır üç otuz dörtte Yengeç Burcu'nda bir dolunay yaşayacağız.
Artık iki bin yirmi üçün son ayı içerisinde yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üçü tarihler gösterdiğinde ve saat yirmi üç yirmi üçte Venüs de bu sefer Yay burcuna, sizin birinci evinize geçecek ve otuz Aralık'ta ise ayın son günü Şiron artık normal hareketine başlayacak ve otuz bir Aralık günü yeni yıla Ay Başak Burcu'ndayken giriş yapacağız. Şimdi bu çok önemli gerçekten. bir Ocak günü, yani bir Ocak iki bin yirmi dörtte Venüs'le gerçekten Kuzey Ay düğümü arasında çok güzel bir açı olacak. Şimdi burada Başak'ın titizliğiyle gerçekten hani yeni yılda iki bin yirmi dört içinde ne yaşıyorsanız, ne istiyorsanız veya ne yaşamak istiyorsanız, ne arzu ediyorsanız, özellikle parayla ilgili, aşkla ilgili olan şeyleri ve ertesi günü on üç elli dokuza kadar bir başak titizliğiyle şöyle kalbinizden geçirmenizi, hatta bunu yazıya dökmenizi size önereceğim. Ve bununla ilgili de herhangi bildiğiniz bir ritüel de yapabilirsiniz. Bunu da ekleyebilirsiniz. Gerçekten güzel ve kıymetli bir zaman olacak. bir Ocak iki bin yirmi dörtteki Venüs'ün Kuzey Ay düğümüne yaptığı açı ve Ayın Başak Burcu'nda olması otuz bir Aralık akşamı iki bin yirmi üçü iki bin yirmi dörde bağlayan gece bizim burada dileklerimiz ve isteklerimiz için gerçekten gökyüzü güzel bir zemin hazırlayacak. Şimdi sizler için Aralık ayı nasıl geçecek? Şimdi onlara bakalım isterseniz. iki bin yirmi üç hepimiz için çok zor bir yıl oldu. Kolay bir yıl olmadı ama artık yeni bir dönem başlıyor hepimiz için diyebilirim. Özellikle sizin için de yeni bir dönem tabii ki başlıyor cümlesini çok net kurabilirim sevgili yaylar. Yılın tamamen bu kadar yorucu etkilerini iki bin yirmi dört yılı içerisinde bambaşka birisi olarak ilerlemeye devam edeceksiniz diyebilirim. Ve bu Aralık ayı iki bin yirmi üçün son ayı sizin için çok büyük bir mücadeleyle final yapmanıza zemin hazırlayacak diye de söz edebilirim. Eğer uzun zamandan beri, e, böyle devam eden bir ilişkiniz varsa onu ne kadar çok sevdiğinizi bir kez daha anlayıp gerçekten böyle aranızdaki bu güzel ilişkinin artık herkesin bilmesi için ve sorumluluk bilincinizin de daha geliştirilmesi için daha fazla artmasıyla birlikte gerçekten ilişkiye yeni adımlar atabilirsiniz. İlişkinizi bu yeni, e, yöne doğru taşıyabilirsiniz. Biraz iş konusunda gerçekten bu son ayda, özellikle Aralık ayında birazcık daha işleriniz artabilir, iş gününüz. Fakat burada, e, işten, iş yerinden ayrılma kararı veya işten ayrılma kararını vermeden önce her şeyi şöyle bir gözden geçirmenizde yarar var diye de söylemek istiyorum.
Bazılarınız farklı bir sektöre, bir başka işe de geçiş yapabilirsiniz. Özellikle bu Aralık ayı iş konusunda sizin için böyle etkiler barındırıyor. Çok uzun zamandan beri eğer bekar bir yay burcuysanız gerçekten iki bin yirmi dört, e, videolarımda da söyledim. Bu sene herhalde sanırım, e, bekar yay kalmayacak diyebilirim. on üç Aralık günü sizin burcunuzda bu sefer bir yeni ay yaşanacak. Bu zaten yeni aylar biliyorsunuz ki her zaman yeni başlangıçlara işaret eder. Böyle içerinizde sakladığınız, e, sorularınızın, tüm merak ettiğinizin soru, tüm merak ettiğiniz sorularının cevaplarını bulmak için ileriye doğru adım atacağınız bir yeni ay olacak ve yıl içinde bütün yaşadıklarınızı göz önünde bulunarak çok daha mantıklı adımlar atacağınızı da söyleyebilirim. Bu yeni ayda birazcık sabrınızın aslında sınandığı bir yeni ayda olacak diye de ekleyebilirim. Bu Aralık ayı burada, bu yeni ayda biraz daha hırsınıza kapılmadan, daha özellikle, özellikle sakin adımlar atmanız sizin için çok çok önemli olacak. İş konusunda da sizi uyarıyorum. İşte de gerçekten böyle çok bunalabilirsiniz, işinizi değiştirebilirsiniz ama lütfen, e, hemen hızlı hareket etmeyin. Biraz iş yükünüz evet daha artacağını da zaten belirttim. Ama bu yeni ayda özellikle sizin burcunuzda olan bu yeni ayla ilgili lütfen daha dikkatli adımlar atın. on üç Aralık ve takip eden günlerde şimdi artı eksi on gün süre olabilir. Burada, e, gelişmeler olabilir. Tabii ki her zaman için natal haritanız çok önemli. Ama bu tip gelişmelerin olacağını buradan gerçekten esas önemli olan sizin için yavaş adımlar atmanız ve hırsınıza kapılmadan ilerlemeniz için, e, sizin için çok çok önemli olacağını ve hatta çok çok iyi olacağını bu son ay içerisinde, e, sizlere güzel kazançlar da aslında elde edebileceğinizi söylemek istiyorum. Özellikle kazançlar konusuna girmişken daha evvelden yaptığınız yatırımlarla ilgili durumlar varsa bunlardan da kazanç elde etmeniz çok mümkün. Venüs sizin burcunuzda olacak zaten. Burada kendinizi çok daha iyi hissedeceğiniz ve, e, size bu enerjiyi, e, size taşıyacaktır mutlaka. Kendinize karşı özgüveninizin aynı zamanda çok yükseleceği bir süreç yaşayacaksınız Aralık ayıyla beraber. Venüs'ün, e, tabii ki buraya geçmesiyle beraber iş alanınızda tüm pürüzleri gerçekten iyileştireceksiniz ve yıl sonunda özellikle de bu son ayında, Aralık'ın bu yani iki bin yirmi üçün bu son ayında maddi gücünüzün arttığını da fark edeceksiniz sevgili yaylar. Aslında yıl çok mücadeleci geçti hepimiz için ama güzel bir finalle sona erecek sizler için. iki bin yirmi dörtte zaten o şekilde adım atacaksınız ve iki bin yirmi dört yılı içerisinde de sizi ilişkiler açısından çok güzel şans ve fırsatlar verecek. Eğer iki bin yirmi dört, e, videomu dinlemediyseniz iki bin yirmi dört yılı ile ilgili olan videomu bu videodan sonra Dinleyebilirsiniz. Umarım gezegen etkilerini yönetebileceğiniz bir Aralık ayı olmasını sizler için de temenni ediyorum.